Merhaba arkadaşlar. Bugün My, My Child Lebensborn diye bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Tek oynanıyor bu arada. Şöyle başlayalım. bin dokuz yüz kırk. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. bin dokuz yüz kırk beş. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor. bin dokuz yüz kırk beş. beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinden izleri temizlenebilir. bin dokuz yüz kırk sekiz. üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Erkek çocuk olsun. Aa, eve geldim. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika bir parçacık ödülümünü bir de ağaç kütüğü bulduk. O da biraz yeni olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine de hazinemizi koruduk. Ha, aa, biraz geç oldu sanırım. Güneş neredeyse batmak üzere. Ve zaman birimleri. Mevcut zaman birimlerinizi harcayacak gün boyunca ilerleyin. Bazı eylemlerin gerçekleştirilmesi zaman alır. Zaman birimleri sol üstte gösterilir. Zaman birimi simgesine bakarak bir zamanı bir, bir birim ilerletir. Bak, Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacak. Ve hayır, doğum gününe kadar bekle. Hmm, sanırım bir beklemeni isterdi. Ah, neden olmasın? Tabii ki açabilirsin. Hayır. Ah, tamam. Sen öyle diyorsan. Mektup geldi. Açmak için zarfa basın. Bu zamana mal olmaz. Mahalle konseyi. Çiçek, çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi göründü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz.
Bu da ne? Aa, yetişkin şeyleri. Peh. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde zaman çok sıkıcı oluyor. Bana ona banyo sözü verdi. Banyo yapma. Küvet banyo dedi. Klaus'u ve kıyafetlerini temizler ama bir zaman birimine bağlı. Ee, yemek vakti geldi mi? Tamam. Hadi. Sana ne yedirelim? Bir tek bunda bu var. Al bakalım. Hard. <laughs> Hırt. Hmm. Biraz daha alabilir miyim lütfen? Aldım. Teşekkür ederim. Esneme, artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Geç oldu ve Klaus'un yatma vakti geldi. Yatmadan önce hikaye okumak ve de Klaus'u okşamak rahatlığını arttıracaktır. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın. Merak etme. Üç hediye benim için şükretmeliyiz Klaus. Dürüst olalım. Yaşasın. Ah, sabırsızlanıyorum. Sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Çok eğleneceğiz. Söz veriyorum. Artık uyku vakti Klaus. Tamam. İyi geceler. Çalışma odası. Topladığınız mektuplar, belgeler ve resimler çalışma odasında bulunabilir. Mektuplar ve gazeteler zamanla birikebilir. Bir oturuşta çok sayıda okumak yalnızca bir birim zamanına mal olur. Geri dönüşüm tepsisinin doldu, dolduğunda boşalttığınızdan emin olun. Haberlerde ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveç yetkilileri muhtemelen ihraç etmeyi bırakıp bırak konusunda tartışmalar devam ediyor. En büyük ölçüde gelire ihtiyaç var ancak ürünün kendisi de öyle. Günü bitirmeye hazır olduğunuzda Klaus'un yatak odasına gidin ve ışığı kapatmak için lambaya dokunun.
Evet. on sekiz Ağustos Cumartesi günü. Hmm, günaydın. Klaus'un yüzünü yıkayarak uyandır. Banyo lavabosuna gidin, bu hızlıdır ve zamana mal olmaz. Tamam. Klaus. Nefes kesilerek. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm. Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi. Farklı görünüyor muyum? Hmm, belki biraz. Vay canına Klaus, bu sen misin? Senin sesini tanıyamıyorum. Merhaba, bir gecede değişemez. Belki biraz diyelim. Artık koca bir çocuk muyum? Gittikçe büyüyorsun. Büyüdüm. Bak görüyor musun? Liv'in bana bir doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? Tamam. Nereden bakacağız? Heh. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not. Dün bir trolle dokundum. Troll neymiş lan? Liv'den bir mektup geldi. Nefes kesilerek gerçekten bir troll olmuş. Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilseydim ama. Jotun, Jotunheim'deki teyzesini ziyarete gitti. Liv'in hediyesi. Neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilirim değil mi? Vay canına, bu bir top. Benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Oyun oynamak. Topu Klaus'a atmak için dokunun. Klaus ile oynamak bir zaman birimine mal olur. Doğum günü çocuğu için mi? Tabii ki. Oynayalım. Vay canına. Al bakalım Klaus. Sen de bana at. Ben sana atayım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin. Dört zaman dilimine bölünmüş günde yalnızca yedi zaman biriminiz var. Ev işlerini idare edin ve çocukla ilgilenin. Okey. Al.
Şey, Livana'sın onun için pasta yaptığını söyledi. Ben, ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim. Tamam. Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Aa, sabırsızlanıyorum. Dışarı çıkmak için pencereye dokunun, orada da marketi ve diğer bölgeleri görebilirsiniz. Heh. Market hangisi? Heh. Şöyle. Tamam. Ben üzgünüm. Su birikintisinde oynuyordum ve üstüm kirlendi. Gömleğimin tamamı ıslak ve kirli. Tamam. Kıyafet değiştir. Yatak odasındaki dolapta Klaus'a bir kıyafet bul. Kıyafet değiştirmek bir birim zamanı var. Üstünü değiştirelim. Ah. Ah. Çok daha iyi hissediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli oynayalım. Daha dikkatli olacağım. E, pasta yapma vakti geldi mi? Klaus'a yemek hazırlamak için mutfak tezgahına gidin. Tamam. Çok heyecanlıyım. Daha önce pasta yapmaya hiç yardım etmemiştim. Yemek pişirmek kolaydır. Sadece malzemelere dokunun. Pişirdiğiniz yerden bir birim zamanına mal. Tamam. Pastayı yaptık. Bu çok eğlenceliydi. Yaşasın. Doğum günü partimin zamanı geldi. Hadi bakalım ya. Ha. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Nefis, bana bir de hediye almışsın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Sabırsızlanıyorum. Hediyem için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Aa, biliyorum. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizimimi de renklendirmeye yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Peki resim çizelim. Şöyle. Boya boya boya.
Bu eğlenceliydi. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Ee, biraz daha uyanık kalabilir miyim? Doğum günümün bitmesini istemiyorum. Uyumayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün. Aa, evet, haklısın. O zaman yatma vaktim geldi. Hadi bakalım Klaus. Uyu. Bugün çok eğlenceliydi. İyi geceler. Aa, em, evet, iyi geceler. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Yaşasın. Bir hikaye okumak için Klaus uyuyana kadar bir kitaba dokunun. Okuma bir birim zamana mal olur. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.